Özbekistan'la Türkiye arasında yükseköğretim alanında ortak atılması planlanan yeni adımlara ilişkin önemli temaslarda bulunan YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'a Buhara Devlet Tıp Enstitüsü tarafından Fahri Profesörlük unvanı verildi. YÖK Başkan Vekili Profesör Doktor Rahmi Er ve Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da aralarında bulunduğu bazı rektörlerle birlikte Özbekistan'a resmi ziyarette bulunan Özvar'ın temasları sürüyor. Özvar ve beraberindeki heyet, Taşkent ve Semerkant'ın ardından Buhara'da da üniversite rektörleriyle bir araya geldi. Buhara Devlet Tıp Enstitüsü ve Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bilimleri Üniversitesi işbirliğinde kurulan Buhara Devlet Tıp Enstitüsü Abu Ali İbn Sina Tıp Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaki Özbekistan ve Türkiye arasında yükseköğretim alanındaki işbirliği beklentileri toplantısında konuşan YÖK Başkanı Özvar, kurulması planlanan Özbek Türk Üniversitesi'nin de aynı buradaki Tıp Fakültesi ve Meslek Yüksekokulu gibi Türkiye ile Özbekistan arasında yükseköğretimde gerçekleştirilecek en kıymetli işbirliklerinden biri olacağını kaydetti. Programda Buhara Devlet Tıp Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Şuhrat Teşayev ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Elevli de birer konuşma yaptı. Açış konuşmalarının ardından Buhara Devlet Tıp Enstitüsü tarafından YÖK Başkanı Özvar'a iki ülke yükseköğretimine yapmış olduğu katkılardan dolayı Fahri Profesörlük unvanı tevdi edildi. Hediye takdiminin ardından derslikleri gezen YÖK Başkanı Özvar ve beraberindekiler Tıp Fakültesi ve Meslek Yüksekokulu'nda iyi derecede Türkiye Türkçesi konuşan öğrencilerle sohbet etti. Heyette bulunanlara Ruhumda Sızı isimli Türk Halk Müziği eserini seslendiren Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Jasurbek Fayzullayev büyük alkış aldı.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
YÖK Başkanı Özvar ve beraberindekiler öğrenci yemekhanesinin açılışına da katılırken Devlet Tıp Enstitüsü Abu Ali İbn Sina Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Aynur Feyzioğlu da program boyunca heyeti yalnız bırakmadı. Heyet daha sonra Buhara'daki tarihi ve kültürel mekanları gezdi.